İnsan başına gelecek olayları kontrol edemez ama yaşadıklarına nasıl tepki vereceğini seçebilir. Bu dünya imtihanındaki en büyük ders şudur: Olayları değil, kendimizi ve tepkilerimizi kontrol etmeyi öğrenmek. İnsan bu ilk basamağı aşmakta zorlanır. Hayatı boyunca olayları kontrol etmeye uğraşır. Oysa insan olayları değil, kendini kontrol etmeyi öğrendiğinde huzurun kapısı aralanır. Çünkü olayların kontrolü senin elinde değildir. Ama tepkilerin ve seçimlerin kontrolü senin elindedir. İnsanlar çoğu zaman teslimiyeti pasiflik sanar. Oysa teslimiyet, kontrol edemediklerini Allah'a bırakıp kontrol edebildiklerini yönetmeyi öğrenmektir. Başarısız insanlara bak, sürekli olayları kontrol etmeye ve değiştirmeye çalışırlar. Kendilerini kontrol etmeyi ise hiç düşünmezler. Hep tek açıdan bakar, suçu dışarıda ararlar. Değiştiremeyecekleri şeyler için ömür tüketir, hatta bununla övünürler. Başarılı insanların hayatına bak, olayları kontrol etmenin peşine düşmezler. Kendilerini kontrol eder ve geliştirirler. Bu konuda çok esnektirler. Bakış açıları her olaydan sonra daha da genişler. Hızlıca seçim yapar, yollarına devam ederler. Olumsuz ve değiştiremeyecekleri şeylerle oyalanmazlar. Bugün kendine bir iyilik yap, dışarıdaki olayları kontrol etmeye çalışma. Kendini ve olaylara bakış açını değiştir. Sonuçlara katı gözle bakma. Bir şey olmuyorsa sana farklı bir yön göstermek istiyordur. Unutma, olaylar seni ezmek için değil, öğretmek için gelir.